Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız. Roblox'ta Speed Draw oynayacağız. Yani çizim oynayacağız arkadaşlar. Temamıza bakalım. Tema tilki. Hemen tilki çizmeye başlayalım. Şuradan paletlerden alalım. Önce bir kafa. Arkadaşlar ben tilki çizemiyorum çok iyi. O yüzden garip bir şey çizeceğim. Çocuğum çok kötü oluyor şu an. Arkadaşlar. Olmadı, kedi gibi oldu. Değil mi arkadaşlar? Şöyle yapsam. Şöyle yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı kötü oldu ama en azından yaptık bir şey. Arkadaşlar. Kötü oldu ama yani yaptık. Bir şey yaptık. Şöyle boyayalım işlemini arkadaşlar. Tilkinin kulakları en önemli boyama yeri. Tilkinin kulaklarını boyamazsak tilki olmaz zaten, değil mi arkadaşlar? Yüzünü de boyayalım. Şöyle birleştirelim şimdi. Şimdi gözünü yapacağız arkadaşlar. Çok tatlı oldu bence. Böyle bir güzel surat. Tamam. Benimki tamam arkadaşlar. Bakın benim karakterim de böyle. Yanımda bir köpek balığım var. Oyunda pet aldım. Bakın. Köpek peti. Oyunun adı Speed Draw bu arada. Ben siyah giydim. Şurada bir futbol oynayalım arkadaşlar. Top ben. on, on üç saniye kaldı arkadaşlar. on iki saniye kaldı. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Şimdi puanlamaya gideceğiz arkadaşlar. Puanlayacağız. Aa, ilk benimki çıktı. <laughs> Arkadaşlar çok kötü ya. Şuna bakın.
Şu anda ben oy veremiyorum kendimkine. Oyundaki diğer ben ne yazmış ya? Arkadaşlar bir şey yazıp geçmiş. Hiç yıldız vermedim. Kalp çizmiş. Bir. Tilki çizmemiş ama. Neyse bir verdim arkadaşlar. Kalp. Şimdi bakalım ne. Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Çok güzel çizmiş. Dört. Dört verdim vallahi, çok güzel. Bu ne ya? Bu bence bayağı saçmalamış. Bir. Bir verdim. Çok garip bir şey olmuş ama. Sizce ne bu arkadaşlar? Vay canına. Arkadaşlar. Bakın şöyle bakarsanız son bir tilki zamanı yetmemiş. Bu ne ya? Bir. Çizememiş. Çok güzel çizememiş. Bir verdim. Şimdi ve kazananlar. Aa, üçüncü olmuşum. Arkadaşlar bakın. Buradayım. Üçüncüyüm. on puan almışım. Üçüncüyüm. Üçüncü oldum arkadaşlar ilk turdan. İlk turdan üçüncü olduk. Şimdi bekliyoruz oyunun başlamasını. Bakalım bu sefer ne yapacağız. Bakalım temamız ne olacak. Roblox avatarı. Yani kendimiz çizeceğiz. Benim şimdi arkadaşlar Roblox karakterimi çizme gibi kafa, gövde, şöyle bir kol yapacağım. Şöyle ayak. Arkadaşlar. Şimdi benim üstüm siyah. Benim üstüm siyah. Şöyle çizelim benim üstüm. Siyah olduğu için siyah yapacağım. Şöyle boyadım. Tamam. Şuradan çizgiler var arkadaşlar. Şöyle akan, sarkan.
Tamam. Şimdi altım da siyah benim. Şöyle. Siyah boyayalım altında. Oh, ne oldu az önce? Durun şunu sileyim. Şimdi dur. Şu. Şöyle. Tamam. Şimdi çizdim. Şimdi arkadaşlar çizdim böyle. Şuraya beyaz bir şey ekleyelim. Bende yok. Ama olsun, güzel durur. Evet. Şimdi şunu en sonuna tek şöyle direkt büyük çizelim. Şöyle o çok güzel oldu. Şimdi göz gözler. Şöyle off balon şeyde kalmış. Şöyle yaptım. Daha şöyle yaptım. Şimdi benim saçım sarı renk orada. O yüzden oyunda şöyle yaptım. <laughs> Erkek saçı yap. Sanki uzun oldu, evet. Şuralarını sil. Şuralarını da sildim. otuz saniyemiz kaldı. Şöyle ah. Getir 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 getir. Ağzım yapmadım ağzımı. Şöyle yaptım. Şurada şey mi? Tamam, dur ağzım. Şöyle çiz. Ne? Bitti. Süre de bitti. Benimki de bitti. Şimdi bunu puanlayacağız. Oo. Çok iyi olmuş. üç. Verdim. Hmm, bu Roblox adı. Roblox logosu çizmiş bu. Bir. Bu ne? Güzel çizmiş. iki verdim. Şimdi bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar. Hala bunda. Oo, çok iyi çizmiş. dört. Veremedim ama. Bu ne ya? Ha, arkalı çizmiş arkadaşlar. Arkası dönük saçları. Ha, şapkası var. Güzel.
Bu ne ya? Bunu hiç puan vermeyeceğim. Çok kötü olmuş. Bu ne ki? Benimki çıkmadı hala. Bence benimki çıkacak. Evet. Benimki çıktı bakın. Benimki. Benimki. Çok güzel yaptım bak. Çok güzel değil ama. Şimdi kazanan. Aa, girememişim. Bakalım kaçıncı olmuşum. altı puanla dördüncü mü? En sonuncuyum arkadaşlar. Ama dördüncüye kadar altı puan var. O yüzden dördüncüyüm sayayım. Neyse, videomuzun burada sonuna gelelim. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar daha fazla Roblox çekmemi istiyorsanız like atıp abone olun dediğim gibi. Ve bay bay. Hoşçakalın. Bay bay.